Size selamlar. Bu bölümde 10 soruluk LTİ denemesi yapacağız. Umarım onu da yaparsınız. Kendinizi deneyin bakalım. Sorular basit. Basit bir deneme hazırladık. Basit dediğim ya ÖSYM tarzında. Soru bankalarındaki gibi atraksiyonlu sorular yok pek. Birinci soru ve ikinci soru limitle ilgili. İki tane limit sorusu çıkıyor zaten. Birinci soru m, n eleman r olmak üzere. Limit x 1'e yaklaşırken x kare eksi mx eksi 4 bölü x kare artı x eksi 2 eşittir n ise m artı n aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x yerine ilk önce limit değerini yazın. X yerine 1 yazdığımda 1 artı 1 2, 2 eksi 2 0, payda 0. Pay kısmında yazayım 1 eksi 4 eksi 3, eksi 3, 1 yazdım eksi m eşittir n. Bunun bir reel sayı eşit olabilmesi için 0 bölü 0 belirsizliği olsun ki çarpanlarına ayıralım bu ifadeleri, sadeleştirmeler yapalım ve m ve n değerlerini bulabilelim. Buradan bunun 0 olması için payın m'nin ne olması lazım? Eksi 3. M yerine eksi 3 yazarsak direkt x kare artı 3x eksi 4 ikinci derece ifadesini çarpanlarına ayıralım. Eksi 4'e eksi 1 veya artı 4'e eksi 1 olarak, çünkü x kare artı 3x oldu. X artı 4 ile x eksi 1 alttakini çarpanlarına ayırırsak eksi 1'e artı 2 şeklinde x eksi 1'e x artı 2 belirsizlik yapan ifadeler x eksi 1'ler sadeleşir. Kalanda x yerine 1 yerine yazarsak 5 bölü 3. Bu 5 bölü 3 neye eşit? N'ye eşit. N'ye eşitmiş? Demek ki n 5 bölü 3. M'yi kaç bulmuştum? Eksi 3. X'inin toplamını soruyor. Eksi 3 artı 5 bölü 3. 3 kere eksi 3 eksi 9. 5 daha. Eksi 4 bölü 3. Cevap Balıkesir. İkinci soru bir süreklilik sorusu. Fx eşittir. Parçalı fonksiyon verilmiş. X büyük 2 iken x artı m, x eşit 2 iken m çarpı nx eksi 1, x küçük 2 iken 2x eksi m fonksiyonunun x eşittir 2 noktasında limiti olup bu noktada süreksizdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? X eşittir 2 noktasında limiti olacak ve bu noktada süreksiz olacak. Yani 2'ye sağdan ve soldan yaklaşırken limit değerleri aynı olacak limitin olabilmesi için. Fakat fonksiyonun 2 noktasındaki değeri farklı olacak. 2'yi burada büyük tarafta sağdan yazdım. 2'yi küçük taraftan yaklaşırken burada yazdım. Bunların birbirine eşit olması lazım. 2 artı m, şurada yazayım. 2 artı m eşittir 4 eksi m. 2 artı m 4 eksi m'ye eşitse 2m eşittir 2. Buradan m'yi 1 buluruz. M 1 o cepte. M yerine 1 yazalım. M yerine 1 yazınca demek ki limit değeri bunun kaçmış? 3. O zaman x yerine 2 yazınca bu 3'e eşit olmayacak.
X yerine 2 yazdım burada. M'yi kaç bulmuştum? 1 yazdık. Dolayısıyla buradan 2n eksi 1, 2n eksi 1, 3 olmayacak. 3 olmayacak. 3'e eşit olmayacak. Buradan ne olmayacak? N 2'ye eşit olmayacak. N 2'ye eşit olursa bu da 3'e eşit olur. O zaman sürekli olur. Hangi şık doğru? Ceyhan M1 olacak. N 2'den farklı olacak. Şimdi geçelim 3. soruya. Üçüncü soru türev sorusu. Biliyorsunuz türevden 4 tane soru çıkıyor. Fx eşittir eksi x küp artı 3x kare artı 45x eksi 2 eğrisi üzerinde bulunan apsisi tam sayı olan noktalarındaki teğetler çiziliyor. Bu teğetlerden kaç tanesi x ekseniyle dar açı yapar? Fonksiyonun herhangi üzerindeki bir noktadan çizilen teğetin x ekseniyle yaptığı açı dar açı ise o noktadaki türevin işareti pozitiftir. Dolayısıyla bunun türevini alacağız. Türevini alalım. F türev x eksi 3x kare artı 6x artı 45. Sıfıra eşitleyelim, köklerini bulalım. Türevin nerelerde pozitif olduğunu bulalım. Hatta sadeleştirelim. Eksi 3'e bölelim. Eksi x kare. 3'e bölelim sadece. Eksi x kare. 3'e böldüm. Artı 2x artı 15 eşittir 0. Eksi x'e x. Bunu da 5'e kaç olarak ayırabilirim? Hatta eksi 5'e eksi 3 olarak ayırsam çapraz çarpımlarının toplamı ortadakini verecek. Şu durumda vermiyor. Şöyle yapsak, her ikisini de artı yapsak veriyor mu? Çarpımı 15 eksi 3x 5x daha 2x. Evet. Ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimde buradan x eşittir 5 bulunur. X eşittir eksi 3 bulunur. Eksi 3, 5. Türevi 0 yapan değerler. Türevinin en büyük dereceli terimin işareti eksi. Eksiyi buraya yazdım. Köke geldikçe işaret değiştirdim. Türevinin pozitif olduğu bölge. Burası 3, eksi 3 ile 5 arasında fonksiyon artan bir fonksiyonmuş. Buralarda x ekseniyle yaptığı açı dar açı. Eksi 3 ve 5 dahildir. O değil. Oralar maksimum ve minimum noktaları. 5 ve eksi 3 arasında kaç tane tam sayı var? 5 eksi eksi 3, 8. Bunlar dahil değil. 1 eksi 7 tane tam sayı var. Cevap Ceyhan. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Evet, yine bir türev sorusu. F2x artı 1 eşittir x çarpı g 1 eksi x eşitliği veriliyor.
G0 eksi g türev 0 eşittir 6 ise f türev 3 kaçtır? Burada ne yapacağız? Eşitliğin her iki tarafının türevini alacağız. Türevi alırken dikkat edin, bileşke fonksiyonlar var. Parantez içinde x'ten farklı ifadeler varsa ilk önce içinin türevini almayı unutmayın. Yani f2x artı 1'in türevi 2x artı 1'in türevi 2 çarpı f türev 2x artı 1 eşittir. Burada bir çarpım. İki ifadenin çarpımı var. Birincinin türevi 1 çarpı ikincinin kendisi. İkincinin türevi g1 eksi x'in türevi 1 eksi x'in türevi eksi 1. Şuraya eksi yazalım. G türev 1 eksi x çarpı x'in kendisi. F türev 3'ü soruyor. X yerine ne yazarsam 3 elde ederim ve şu verilen g0 ve g türev 0 değerlerini elde ederim. X yerine 1 yazarsak. X eşittir 1 için 2 çarpı f türev 3 eşittir 1 yazdım g0. 1 yazdım eksi g türev 0, 1 yazdım 1. G0 eksi g türev 0 6'ya eşitmiş. Dolayısıyla f türev 3 burası 6, 2 çarpanı var. 6'yı 2'ye böl 3. Cevap 3'müş. Şıkları yazmayı unutmuşuz burada. Cevabı 3 olarak bulduk. Geçelim 5. soruya. Evet, 5. soru yine türevle ilgili. <clears throat> İki tane eğri verilmiş. Y eşittir x kare ve y eşittir x küp eğrileri. Şekildeki taralı bölgeye y eşittir x kare ve y eşittir x küp eğrileri üzerinden y eksenine paralel olarak çizilebilecek doğru parçasının uzunluğu en çok kaçtır? Bir maksimum minimum problemi. Eğriler üzerinde iki nokta alacağım. Y ekseninde paralel çizeceğim. Örneğin en uzun doğru parçası şu olsun. X'i kaç bilmiyoruz. X'i x. Y'si bunun y'si x kare. Bunun y'si x küp. Aradaki mesafe iki nokta arasındaki uzaklık. İki nokta arasındaki uzaklık formülünden yapmamıza gerek yok. Zaten paralel olduğu için x küp eksi x kare değil midir? Pardon. Şurası x kare. Şurası x küp. Şu nokta x küp eğrisi üzerinden y'ye karşılık gelen değerleri bunlar. Mesafeye m diyeyim. X kare eksi x küp. İstenilen bu. İstenilenin türevi alınıp sıfır eşitlenir, kökler bulunur. Türevini al, m'nin türevi 2x eksi 3x kare eşittir 0. X parantezini alırsak bunu, x parantezinde 2 eksi 3x eşittir 0. Ya bu 0 olacak ya bu 0. X eşittir 0. Buradan x eşittir ne olur? 2 bölü 3. X 0 olamaz. X pozitif bir değer. X 2 bölü 3.
X 2 bölü 3 apsisli noktasında alınan noktalar birleştirilirse doğru parçası en uzun oluyormuş. 2 bölü 3'ü yerine yazalım. 2 bölü 3'ün karesi 4 bölü 9 eksi 2 bölü 3'ün küpü 8 bölü 27. Bunu 3 ile genişletelim. 3 kere 4 12, 12 eksi 8 4 bölü 27 olarak bu doğru parçasının en uzun olduğu durumu buluruz. Cevap Diyarbakır. Şimdi 6. soruya bakalım. 6. soru bir fx fonksiyonu verilmiş ve x eşittir 2 noktasında teğeti verilmiş, gx fonksiyonu doğrusu verilmiş. Gx'in tersi g eksi 1x eşittir 6 eksi x bölü 2 ise f türevi 2 nedir? Fx fonksiyonunun 2 noktasındaki türevi. Şimdi teğet. Teğetin eğimi o noktadaki fonksiyonun türevine eşittir. Yani gx fonksiyonu burada teğet. Tersi var. Hemen düzünü alalım. Tersinin tersini alırsak 6 eksi x bölü 2 eşittir y diyelim. Diğer kalem nerede bizim? Şu kalemi alalım. Evet. Buradan x eşittir eksi 2y artı 6. Yani fx eşittir eksi 2x artı 6. Gx pardon. Şu g fonksiyonunu buldum. Bakın burada bu formattaki doğruların eğimi x yönündeki katsayıdır. Eğim eksi 2. Eğim eksi 2 ise çok basit bir soru aslında. F türev 2 bu noktadan geçen teğetin eğimi, onu da eksi 2 olarak bulduk. F türev 2 direkt eksi 2'dir. Cevap Ceyhan. Evet, geldik integral sorularına. 7. soru. Belirli integral. İntegral 2'den 4'e kadar x çarpı f x kare eksi 1 dx eşittir a olmak üzere. İntegral 3'ten 15'e kadar fx dx'in a türünden eşiti nedir? Şunun integralini alacağız. Bunu soruyor. Sınırlar farklı. Değişken değiştirme metodu var integralde, integral alma yönteminde. Şimdi şurada çarpımın tabii ayrı ayrı integralini alamayız. Şu içerideki ifadeye u desem, yani u eşittir x kare eksi 1 türevi du ne olur? 2x, x'e göre türev aldım dx. Burada x dx var. 2'yi bu tarafa at. 1 bölü 2 du eşittir x dx. X dx yerine 1 bölü 2 du yazarım. 1 bölü 2'yi dışarı alırım. Bu da fu olur. 1 bölü 2 integral fu du haline gelir.
Peki sınırlar ne olacak? X, şu x'in sınırları 2 ve 4. 2 yazdığım zaman 2'nin karesi 4. 1 çıkar 3. Alt sınır 3. 4 yazdığım zaman 4'ün karesi 16, 1 çıkar 15. İşte karşıma 3'ten 15'e kadar fu du çıktı. Şimdi bunun eşiti nedir diyor. Şu ifade neydi? Şu a'ya eşit diye. Bu eşittir a. Bunun integralini aldım ben. A'ya eşit. 1 bölü 2'yi öbür tarafa atalım. U yerine x yazabiliriz. Değişken sembolü değiştirebiliriz. Fx dx eşittir 2a'ya eşit. Bunun eşiti a cinsinden 2a Eskişehir olarak buluruz. Evet. Geçelim 8. soruya. 8. soru bir alan sorusu. Bir y eşittir fx doğrusu verilmiş. İntegral sıfırdan m'ye f türev x dx eşittir 5 ise taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şunun integralini alalım. Bakın içeride fonksiyonun türevi var. İçeride fonksiyonun türevi var. Dışarıda da integral var. Türev ile integral birbirini götürür. Sınırlar kalır. Fm eksi f0 5'e eşitmiş. Fx'in ifadesi denklemi nedir? X ekseni eksi 1'de y ekseni 1'de kesmiş. Eğim 1. Y eşittir. Eğim 1 ise x 0'a 1 noktasından geçiyor. 0'a 1. 1 olması için x artı 1'dir. X0 için y1, y0 için x eksi 1. Fm, m'yi burada yerine yazarsam fx fonksiyonu bu. M artı 1. 0 yerine yazdım 1 eşittir 5. Buradan m eşittir 5 bulunur. Burası 5. Burası 7. 5 ile 7. Şu değerleri de bulabilirim. Yamuğun alan formülünden bulabilirim veya eğrinin veya doğrunun altında kalan alan integralle de bulunabilir. Sınırlar 5'ten 7'ye. İntegral 5'ten 7'ye. Neyin integralini alacağım? Fx'in fx'ine x artı 1. X artı 1'in integralini alacağız. Alalım. Şurada alalım. X kare bölü 2 artı x sınırlar 5'ten 7'ye. 7'yi yazdım. 49 bölü 2. 5'i yazıp çıkartacağım. 25 bölü 2. 49'dan 25 çıktı. 24 bölü 2'den 12. 7'yi yazdım. 7. Eksi 5'i yazacağım. 2 artı 2 14. Yani pratik olarak yaptık. Cevap Bandırma. Şimdi 9. soru.
Evet, 9. sorumuz şöyle. Y eşittir x küp eğrisiyle y eşittir mx doğrusu verilmiş. S1 ve S2 alanlara ayrılmış iki tane. Şekilde verilen S1 ve S2 alanları birbirine eşit ise m kaçtır? İlk önce şu S1 ve S2'nin bulunduğu alanı hesaplayabilir miyiz? Şurası da arkadaşlar soruda eksik yazmışız. 2 verilmiş. Şu şekilde bakın soruya. Şurayı yazmayı unuttuk. 2. Evet. Şu alanı hesaplayabilirim ben. Nasıl hesaplarım? Y eşittir x küp eğrisinin integralini alırım. 0'dan 2'ye. 0'dan 2'ye x küpün integrali. X üzeri 4 bölü 4. Sınırlar 0'dan 2'ye. 2 yerine yazdım 2'nin 4. kuvveti. 16 bölü 4'ten 4. 0 yerine yazdım 0, 4. 4 birim kare. Bunlar eşitse S1 de 4, pardon 4'ü 2'ye böldüm. S1 2, S2 2. 2, 2 bulduk. Şu m değerini ister üçgenin alan formülünden, istersen yine integralden bulabilirsin. Bakın integralden bulalım. Sınırlar 0'dan 2'ye, 0'dan 2'ye mx dx neye eşit? 2'ye eşit. Mx kare bölü 2 eşittir. Sınırlar 0'dan 2'ye. 2 olacak. X yerine 2 yazdım. 2'nin karesi 4. 4m bölü 2. 4m bölü 2. 0 yazdım. 0 eşittir 2 olacak. Buradan m'yi kaç bulurum? 1. M 1'miş. Evet, cevap Ankara. Ve son sorumuz 10. soru. Evet, 10. soru şöyle. Fx eğrisi verilmiş. Şurada bir taralı alan var. İntegral verilmiş 1'den 4'e f2x eksi 2 dx'in ve 7'ye eşitmiş bu. Taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şurası. Şimdi bu integral ne işimize yarayacak? Büyük ihtimal şu beyaz bölgenin alanını bulmada işimize yarayacak. Değişken değiştirme yöntemiyle şunun integralini şu dönüştürelim biraz. Fx'e dönüştürelim. Bakın demin yapmıştık buna benzer. Pratik olarak şuna u dersem 2x eksi 2'ye u türevi 2. 2 dx. Bana dx lazım. 2'yi diğer tarafa 1 bölü 2 olarak geçir. Ne olur? 1 bölü 2 integral fu du haline geldi. Eşittir 7'ymiş bu. Sınırlar değişecek. X yerine 1 yazınca 0. U sınırı alt sınır 0. 4 yazınca 4 kere 2 8 6. 0'dan 6'ya fx'in integralinin 1 bölü 2 katı 7'ymiş. Yani 0'dan 6'ya u yerine x yazıver. Dx 14'e eşit. Şu eğrinin altında kalan, şu sınırlar altında kalan alan şurası 14.
Bitti artık işimiz. Taralı alanı soruyor. Şurada bir dikdörtgen var. 6'ya 3'lük. 6 kere 3 18. 18'den alttaki beyaz bölgeyi çıkar. 14'ü çıkar. 4 birim kare olarak bu taralı alan bulunur. Cevap Eskişehir. Evet. Güzel sorulardı. Öğretici sorulardı. Umarım siz de yapabilmişsinizdir. Bundan sonraki denemelerde yine denemelere devam edeceğiz. Daha karmaşık, daha atraksiyonlu sorularla devam edelim derim ben. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.